Evet, merhabalar Beyza Hanım, nasılsınız?
Merhaba, nasıl? İyiyim, sağ olun siz?
Teşekkür ederim. Can nasılsın? Merhabalar. İyi misin? Evet, alışkın kameralara.
Evet, biz evet <laughs> biz böyle deniz günü yaptık bugün.
<laughs> Hı hı.
Babamız sette.
Çalışıyor.
Evet, anaoğul bir günümüz bugün, baş başayız.
Evet. Hı hı.
Şimdi bir yerde yemek yapıp sahile gidiyoruz.
Nasıl gidiyor peki tatil? Kaç gündür buradasınız?
Güzel gidiyor. Biz aslında Urla'daki eve gel aşkım, kucağıma alayım seni.
Hop.
Şöyle ki biz bir süredir buradayız. Artık işlerimize de buradan gidip geliyoruz.
Hı hı.
Sezonu açtık.
Taşınabilir evle mi yoksa Urla'da kendi başka ev mi var?
Hayır, yok. Taşınabilir ev başka bir araziye bizim misafirlerimiz için kurguladığımız bir şeydi aslında.
Hı hı.
Yeni bir tatil anlayışı gibi yazmışlar ama çok enteresan bir konsepti o. Böyle çok gelenimiz gidenimiz çok oluyor. Onları da öyle güzel ağırlayabilmek için yaptığımız bir şey.
Hı hı.
Buradaki evimiz devam yani.
Hı hı. Buradasınız o zaman yaz boyunca diyoruz.
Evet yani iş oldukça şimdi Engin'in işi devam ediyor. Bir sinema filmiyle anlaştı.
Evet.
Benim program var. Buradan gidip geliyoruz artık.
Hı hı.
Artık çok kısa mesafe zaten. İş oldukça hangimizin işi varsa gidiyor, yapıyor, geri geliyor.
<laughs> Evet. Peki Can nasıl? Büyüme nasıl geçiyor? Annelik nasıl gidiyor?
Can iyi, keyfi yerinde. Şimdi özellikle deniz sezonu açıldığı için çok mutlu.
Hı hı.
Sürekli sudayız. Yosun tutacağız artık.
<laughs>
Ama keyfi yerinde, güzel.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Beyza Hanım.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Hoşçakalın. Evet, gel güzel günleri seçebiliriz şimdi beraber. Hangisi olur? Yoksa şu? Ha? Şu. Şu olsun. Ben de bunu. Şu mu? Bunun boyu 26. <laughs> Bunun boyu bilmiyorum. Bu biraz daha büyük ama bence bu güzel bir ne dersin? Biz bunu alalım. Biz bunu alacağız.
Can beğendin mi bunu? Sen magazin biliyor musun?
Bilmesin ya. O şu an çok ansızın yakalandık.
<laughs> Biliyorum. Çok teşekkür ederim tekrardan.
<laughs> Hoşçakalın. Çok mersi.